Evet Ömer abi. Buradaki ayar sensörümü söktüm. Senin eski sensörünü şöyle kesip bağladım. Bir vazifesi yok. Aklında olsun. Sadece şu yağ çubuğunun bağlandığı alt taraftan bir şu kısımda yağ kaçağım var. Haricinde öyle aman aman bir yağ kaçağın yok. Bunlar falan hep eski yağlar. Hani krank içisindedir, ön krankta falan bir yağ kaçağın yok. Böyle bir araba için güzel bir şey. Haricinde şu motor kulağın ön civatası muhtemelen bağlandığı yer bozuk. Araya bir şeyler sıkıştırıp sıkmışlar. Şu motor kulağı şayet koparsa, düşerse orada iyi bir tornacılık iş var. Aklında olsun. Şu anda kopuk değil, sağlam. Arkadaki motor kulağın da kopuk değil ama biraz hamurlaşmış, yumuşamış. Yani düzgün kullanan birisi için daha çok dayanır. Şey söyleyemem, vakit söyleyemem. Şunu sökeceğim. Bu benim ayar saatinin yukarı giden kısmı. Onu sökeceğim. <clears throat> Bu taraftaki motor kulağın iç kısmı kopmuş, bitmiş, en aşağı yaslanmış. Ama bu kopup yolda bırakmaz. Bir kulak işlemi yapıldığında bunu değişmeni tavsiye ederim. Bu klima tarafındaki kulağın aklında olsun. Bütün tekerleklere baktım. Hiçbir tekerlekte boşluk yok. Çevirerek, sallayarak baktım. Hiçbirisinde boşluk yok. Bu tarafın rotili falan sağlam. Akız körükleri sağlam. Yani bu tarafta TÜVTÜRK'ten geçmeyecek bir şey yok. Rot taraflarında da hani el gücüyle salladığında boşluk yok. Onlar da el gücüyle sallıyorlar. Bu tarafın da akız körükleri sağlam. Bu tekerlekte de boşluk yok. Ama muhtemelen bunda rulman sesi var. Giderken duyduğum rulman sesi bu tekerlekten geliyor. Yani daha idare eder ama bunun rulman kısmı, porye kısmı sökülecek, yapılacak. Yapılacağı zaman aklında olsun. Aşağı tarafında öyle rahatsız edici bir çürük. Yine TÜVTÜRK'te seni çakacak bir çürük vesaire yok. Normalde buralar çürük olur. Bu kısımlar sağlam. Şunlar LPG'nin boruları. Yani egzozdan çok uzak olduğu için TÜVTÜRK'ün karışacağını sanmıyorum. Fakat bak burada bu yakıt boruların artık niye adını doldurmuş şu. Ondan sonra bunda basınç var. Evet, bunda basınç var. Bu değişmeli.
<clears throat> Sonrasında şu benzin filtresinin borusu da başlamış. Basınç olan boru çatlamaya. O boru da değişmeli komple. Sonrasında bir de bu. Bu arabaya benzin koyarken, yani depoya benzin doldururken içinden benzin geçiyor. Bu arabaya benzin koyarken yere benzin de akıtabilir bu boru. Koku da yapabilir. O değişecek. LPG'nin şuradaki kablolarını daha evvelden egzozla arasında yalıtım malzemesi koymuşlar. Uyduruk da olsa arabaya cıvata atarak. Oradan da şeyden geçer. TÜVTÜRK'ten geçer. Burada bir sıkıntın sorun yok. Amortisörlerin arka tarafta bir yağ kaçağın yok. Arka tekerleklerinde de herhangi bir boşluk ya da bir rulman sesi yok. Arkalar sağlam. El freni çektiğinde artık dengesizlik varsa ondan kalır. Ona ben bakamıyorum. Şans. Şu anda kullandığımda çok bir dengesizlik hissetmedim ama şans. Daha evvelden şurayı bir çarpıp zifle silikonla kapatmışlar. Haricinde arkada da çürüğün yok. Bu da burada tamponda olduğunda kimi zaman geçmiyor. Belki kapağı yok diye bırakabilirler. Giderken buna bir tane kapak tak. Kapak al tak. Alt tarafındaki durum vaziyet böyle. Egzoz sistemin de şuradan sonrası yeni değişmiş. Çürüğü çarığı yok. Güzel. Üzerinde katalizör de var. Evet abi. Aşağı taraflarda durumların, vaziyetlerin böyle. Gözüken ön şase altlarından, ön panelin alt tarafından öyle büyük bir kazası hiçbir şey yok. Aşağı kısmı tertemiz. Tabii pis. Altını komple yıkatmanı tavsiye ediyorum. Bak kapkara görüyor musun abi? Hep yağ kaçandan, yağ kaçandan. Yani motorun bile altı yıkanırsa komple şöyle olur. Aklında olsun. Şanzımanın bu tarafı. Vaziyetler, kornalarım burada. Bak şurada çürümeye başlayan bir yerim var ama TÜVTÜRK ona karışmaz. TÜVTÜRK'ün ilgisini çekmez o. Podyenin üst tarafı. Evet abi, alt tarafta durumlar böyle. Benim altında işim bitti. Üst tarafını da topladım. Bir suyunu değiştireceğim. Ondan sonra egzoz muayenesini yaptıracağım. Seninle konuştuğumuz üzere. Ondan sonra tamam. Evet Ömer abi, içinden çıkan su. Sadece koyduğum ilaç ve arabamdaki eskiden kalan ufak tefek pislik diyeceğim de o bile yok.
Gayet güzel, temiz çıktı. Ama şimdi yine de ben bunun içine basınç basıp bir süre basınçlı su çevireceğim. İçinde kıyıda kenarda kalanları da biraz daha attırmak için. Filtre kutumu topladım. İçine benden bir tane filtre taktım. Filtren yoktu. Unutmuşum ben onu. Bu benden olsun. Bu kısmı topladım. Akış metre üzerinde formaliteden duruyor. Elimde olsaydı oraya bir tane 70'lik boru takardım. Bir sonraki gelişlerinde elimde olur. Oraya bir tane 70'lik boru takıp o akış metreyi de oradan çıkartırım. SVI kutun üzerinde. Evet abi. İç tarafını da topladım. Burası da artık orijinalde olduğu gibi. Bu kablo arabamda kalıyor. Bağlantı kablosu. Buralar falan her şey yerli yerinde. Bu kapıyı açamadım. Dili çok içeride. Arkasında da arabanın hiç işim olmadı. Taban halısı arabanın ıslak şu anda. Arabayı kullanmıyorum 2 gündür. Halı ıslak, aklında olsun. Senin arabanda debriyaja bir launch kontrol olayı yapmadım Emin abi. Gerek duymadım. Şayet olsaydı şöyle bir özelliğin daha olacaktı. Olduğun yerde gaza tam bastığında debriyaja basarken böyle çatara patara şeyler yapacaktı. Muhtemelen senin oğlan çok üzülecektir bunu diye düşünüyorum. Hatta bir saniye. Evet abi, gördüğün üzere katalizör kıpkırmızı olmuş aşağıda. Dediğim gibi bizim onlarla işimiz yok. Bizim araba yürüsün yeter bize. Durduğu yerde de hararetimiz böyle. Öyle bir katalizör var ki arkadan çıkabilecek her türlü ateşi, alevi tutuyor Emin abi. Haberin olsun.
Yeni suyu koyarken 1 litre antifriz koydum Emin abi. O da benden olsun. Pembe motul var içinde, aklında olsun. Emin abi, merhaba tekrar. Hani dedim ya, LPG'de yarım saat 45 dakika kullandıktan sonra her şey değişiyor dedim, hatırlıyor musun? Bir arıza var dedim. O arızayı da çözdüm, onardım. O yüzden ayar komple değişti. Yani LPG'deki ayar komple değişti. İçime sinmedi bu şekilde bırakmak. Daha sonra yapayım demek de içime sinmedi. O yüzden ayar saatimi tekrar takıyorum. Bu arada bunun adı White Band. Yani egzozdan geçen gazın ne kadar yandığını ve yanmadığını <clears throat> bana söylüyor. Modelli arabaların zaten orijinalinde var. Direkt beynine o bilgiyi iletiyor modelli arabaların. Yani yeni teknoloji arabaların. Beyin hemen yakıtı ona göre ayarlıyor. İşte ateşleme zamanını, enjeksiyon zamanını ona göre ayarlıyor. Yani araba hiçbir türlü fazla yakıt yakıp ya da az yakıtla çalışıp pistona, sekmana bilmem neye zarar veremiyor çoğunlukla. Yine kimi zaman da oluyor. Ama bizim eski arabalarda buradaki sensör orijinali şu. 1 ile 0 volt aralığında beyne değer gönderiyor. Yani çok ufak bir skalada. Ama bu taktığım 1 ile 5 volt arasında bir değerle çalıştığından çok daha hassas şekilde egzozdan geçen benzinin ya da gazın her neyse ne kadar yanıp yanmadığını söylüyor. Bu da nasıl önemli? Bu egzoz manifoldunun içinden gelen gazın, yani yanma odasında yanan yakıtın tam optimal düzeyde yanması çok önemli. Motorun sağlığı, uzun ömürlülüğü, yağın uzun ömürlülüğü, yani özetle motorun uzun ömürlülüğü, egzozdan çıkan emisyon değerinin düzgün olması, her şey yanma odasında yanan yakıtın tam olarak doğru yanması. Ben şimdi bu arabayı kullanarak bu cihazla ve dinleyerek ayarlamıştım. Ama LPG'deki onardığım şey bütün ayarı değiştirebilecek bir parça. O yüzden tekrardan bu saati takıp arabayı tekrardan LPG kısmını ayarlayacağım. Benzin değişmedi çünkü benzinle ilgili bir şey yapmadım. Emin abi aklında olsun. Kaldırmışken de şunu gördüm. Yağ tapasının orada minicik bir kaçağım var. Onun sebebi de bak şuradan araba sürtülmüş. Burasında minicik bir kılcal çatlak var. Çok rahatsız etmez.
Ayrıyetten bak şurada bir tane bez var. Daha evvelden unutulmuş orada. İyi ki de unutulmuş. O yağ çubuğunun bağlantı yerinde de bir yağ kaçağı var. O yağ da o emiyor. Terleme şeklinde geliyor ona. Onu da o emiyor. Ama haricinde taze bir yağ kaçağı yok. Bunlar haricinde şimdi bir şey daha fark ettim. Hani buna yeni demiştim ya, evet yeni ama çok amatör birisi tarafından kaynak yapılmış. O yüzden kaçırmış, ilaç falan sürmüşler. Ama bak ne var? Bu çöp. Bunu buradan söküp buraya bir tane düz boru koyacağız. Hem benim yaptığım ayardan dolayı hem de şimdi egzoz emisyondan arabayı ben geçireceğim için bununla bizim bir işimiz olmayacak. İstersen bunu da ben halledebilirim. TÜVTÜRK'te bunu merak etmiyorlar. TÜVTÜRK sadece egzoz emisyondan geçtiğimiz belgeye bakıyor. Bununla bir işi olmuyor. Bu şu anda bu parçalanan şeyler tıkanıp komple arabayı şişirebilir. Yapmasa bile sürekli şangır şungur ses yapar. Aklında olsun. Evet, özetle kendime iş çıkarttım abi. Zaten bir LPG onarımınla içime sinmediğinden yaptım. Çünkü yarım saati işte 40 dakikayı geçince araba bir anda komple yakıtsal olarak zengine kayıyordu. Yani egzozdan siyah duman atmaya başlayıp bütün LPG'yi yanma odasının içine basıyordu. Yakamadan atıyordu. Şimdi sen TÜVTÜRK'ü yaptıracağım bilmem ne şöyle böyle, illa ki bu arabayı kullanırken bunu yaptığında tadın kaçacak. Geçen kendin de bana söyledin. Kaan dedin, araba ara sıra çok yakıyordu dedin LPG'de. O iş bitti abi. Şimdi ayarını da şu anki onardığım sisteme göre düzelttikten sonra LPG'nin de bir daha karnım ağrıdı, canım sıkıldı, ara sıra ben kafama göre değişiklik yapacağım deme olayı artık söz konusu olmayacak. Çünkü onu öyle bir değişiklik yaptım ki yani beyin artık kendi sensöründen gelen veriye göre değil, benim sensörümden gelen veriye göre yakıt karışımını ayarlayacak LPG beyni. Evet, çok konuştum. Şunu bir bağlayayım. Bunu aşağıya indireyim. Devam. Yine olmayacak şeyler serisiyle karşınızdayım. Hani biraz önce söyledim ya, bu katalizör dağılmış, içi tıkanabilir vesaire diye. Büyük ihtimalle tıkandı. Arabanın ayarını LPG ve benzin düzeltmeye çalışırken anlamsız şekilde, yani <clears throat> tecrübemi yanıltacak şekilde hareketler yapmaya başladı. Ayar saati, araba böyle şişmeye gitmemeye başladı. Şu anda da 1100-1200 devri geçince sanki nefesini bir şey kesiyor, gidemiyoruz.
Bu devirde şimdi kendimi dükkana atmaya çalışacağım. Hatta acaba dedim yakıt mı bitiyor? Benzin aldım. Gazlı değilim zaten. Dükkana bir şekilde döneceğim böyle ağır ağır. Şu an gaza böyle milimetrik basabiliyorum. Birazcık bassam direkt sanki birisi poposunu tıkıyor gibi bir olay var. İnşallah odur. İnşallah başka bir şey değildir. Böyle bir arıza da başıma daha evvelden hiç gelmedi yani. İlginç bir arıza. Teklemiyor ama gaza basınca da gidemiyor. Saatim olduğu için gaza bastığımdaki yakıt değerlerini görüyorum. Hani yakıt yetmemezlik durumu da yapmıyor vesaire. O yüzden gidelim bakalım. Sökelim bakalım şu katalizör beyefendiyi. İnşallah olur. Bak şu an sesleri duyuyor musun abi aşağıdan takır tukur takır tukur. Bak mesela rampayı çıkamıyorum gaz vermediğim için. Gaz versem de kesilmeye başlıyor. Aynısı 15 sene önce ticari arabada başıma gelmişti. Katalizör tıkanıp da katalizörün tıkalı olduğunu anlayasıya kadar servis değiştirmedik şey bırakmamıştı arabada. En sonunda acaba bu olabilir mi dedim, dalga geçmişlerdi. Cıvatalarını gevşetip egzoz gazını oradan serbest bırakınca araba düzelmişti. Umarım bu da öyle olur diyerek gidiyorum. Kendimi dükkana kadar attım ama dükkanın şu benim eğimini geri geri çıkamıyorum. O kadar bile güç üretemiyor araba. Aşağıdan gelen sesten de belli. Bir şey tıkanmış bak pıs diye. Olmayacak arızalar, olmayacak şeyler beni ne güzel buluyor. Şimdi buna halat bağla, halatla içeriye çek, lifte halatla sok. Al sana 2 saat. Evet abi. Direkt oraya yoğunlaşmadan şöyle bir deney yaptım. Şuraya ufak bir delik açtım. Arka susturucu tıkandıysa şayet <clears throat> araba böyle rahatlayacaktır. Daha evvelden başıma geldi. Arka susturucunun içindeki elyafların tıkandığı ya da ortanın. İlk önce bunu deneyeceğim. Bundan düzelmedi. Şuraya açacağım. Orta susturucuyu da eleyeceğim. Bundan da düzelmezse eğer direkt katalizörü sökeceğim.
Evet, düzelmemiş. Gözüken ses de bak tam olarak şuradan geliyor. Bak hatta orada bir su damlası da var. Oradan kaçırmaya çalışıyor. Hiç bir tane daha delik açmaya gerek yok. Bu katalizör. Bak bak. Bak yaptığına bak bak.